Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından organize edilen ve yirmi sekiz ilin derneklerinin katıldığı ikinci Hemşeri Dernekleri arası futbol turnuvası Hemşeri Cup yirmi dört, İzmit Doğu Kışla tesislerinde oynanan final maçıyla sona erdi. Kocaeli, Artvin ve Kastamonu derneklerinin takımlarını karşı karşıya getiren final maçı heyecan dolu anlara sahne oldu. Normal süresi bir bir biten final müsabakasında şampiyonu penaltı atışları belirledi. Seri penaltı atışlarında Kocaeli Artvin Batum Havalisi Dernekleri Federasyonu'na üstünlük sağlayan Kocaeli Kastamonu Kültür ve Dayanışma Derneği, Hemşeri Cup yirmi dördün şampiyonu oldu. Kardeşlik havası içinde horonların oynandığı, halayların çekildiği final müsabakasına hem protokol hem vatandaşlar ilgi gösterdi. Final mücadelesini eski Devlet Başkanı Murat Başesgioğlu, Kocaeli Valisi İlhami Aktaş, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, geçmiş dönem Kocaeli Milletvekilleri Hikmet Erenkaya, Gölcük Belediye Başkanı Ali Yıldırım Sezer, Kocaeli Artvin Batum Havalisi Dernekleri Federasyonu Başkanı Gökhan Atılgan, Kocaeli Kastamonu Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Nurcan Göktaş, Kocaeli Erzurumlular Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Avni Gözütok, derneklerin yönetim kurulu üyeleri ve vatandaşlar takip etti. Vali Aktaş ve Başkan Büyükakın da kupa seremonisinde yer alarak takımları tebrik etti. Kupa töreni sonunda şampiyon olan takım ve destekçileri müzik eşliğinde yöresel oyunlar oynadı.